İki zorlu kış geçirdim parmak uçlarıma basarak. Adımın çağrılmasını beklemeden çıktım arka kapıdan. Rüzgarın sesiyle savurdum benimle anılan bir vahayı. Unuttum karda gül kırıklarını, çıktım dört kapıdan. Dönsem çoktandır biriktirdiğim alınganlıklara. O eski uzak yazlara gömülürüm sandım. Ama olmadı. Çünkü beyaz gecelerimin isi boynumdadır. İki zorlu kış geçirdim parmak uçlarıma basarak. Hiçbir karda rastlamadım kanıma. İzim belirsiz. Silmeme gerek kalmadı patikada bıraktığım gölgemi. Birkaç dakika ya da bir zaman zaten yoktu merak eden. Kendimi duyacağım kadar bağırdım. Bir daha kırılmayacak bir daldan. Kalın urganlar seçtim yalnız. Çünkü beyaz gecelerimin isi boynumdadır. Yine de alnıma yakıştıramadım hiçbir panayırı. Bu yüzden uzak şehir ışıklarıyla oyalandım bir süre. Titreyen dudaklarımda gezinen yasa gömüldüm. Ne kadar nedamet getirsem her yanım rüya.